Şimdi petek temizliği yapabilmek için petek girişindeki termostatik vanayı söktüm. Onun yerine plastik kapağı taktım ve güzelce kapattım. Ki buradan su girişi istemiyorum. Peteğin çıkış vanasını da güzelce kapatıyoruz. Şimdi petekte kalan basıncı boşaltacağız. Vanaları kapattık. Evet, petek içinde bir basınç kalmadı şu an. Şimdi alttaki kör tapayı söküp tahliye yapacağımız vanayı yerine takabiliriz. Şimdi alttaki kör tapayı söküp yerine hazırladığım bu bahçe musluğunu takacağım. Peteğin basıncını boşalttık. Onun için buradan öyle bir su akmayacaktır dışarıya. Az bir şey gelebilir. Evet. Bu bizim için yeterli. Şimdi bahçe musluğuna suyu tahliye edebilmek için bir hortum bağlayacağız. Bahçe musluğunun fişeğini buraya taktım. Bir de kelepçe taktım çıkmasın ne olur ne olmaz diye. Bunu şu şekilde bağlayalım.
Evet, bu hazır. Tahliye için bir tane kovamız var. Hortumuzu da şöyle bırakalım. Şimdi kalorifer hattının altında kapattığımız vanayı geri açacağım. Evet, bu vanayı tekrar sonuna kadar geri açıyoruz. Evet, şimdi kombinin basıncını iki buçuk bara kadar çıkarttım. Ve vanayı açıp bir bakacağız. Gördüğünüz gibi ilk pisliği direkt kafadan attı zaten. Bu vana kapalı olduğu için, üst vana kapalı olduğu için alt vanadan geliyor pis su. Güzel bir boşaltsın içerisini. Gördüğünüz gibi gelen su olduğu gibi çamurlu su. Peteğin dibinde kalan en pis su geliyor. Şimdi basıncı yükseltip bir iki sefer daha yapacağım. İlk önce şunu, bu kadar yeter. Vanayı kapatalım. Burada kalan suyu da bir aktaralım içerisine. Şimdi bu ilk boşaltmada kovanın içine biriken malzemeyi bir peçete yardımıyla aldım. Gördüğünüz gibi çıkan malzeme bu. Bu malzeme peteğin paslanması ile ilgili ortaya çıkan bir pislik. Peteğin içi korozyona uğradıkça bu malzeme açığa çıkıyor ve petek dibinde birikiyor. Hareketsiz bölgede birikiyor. Şimdi bunu birkaç sefer daha yapıp iyice temizleyeceğim. Şimdi tekrardan tesisatı iki buçuk bara basınçlandırdım. Vanayı tekrar hızlı bir şekilde açacağız. Tekrar bir bakalım ne gelecek. Bu işlemi temiz su gelinceye kadar yapacağız. Gelen suda hala kirlilik var.
Şöyle dursun. Bir kere daha basınçlandırayım hattı. Evet, tesisatı tekrar iki buçuk bara basınçlandırdım. Şimdi yeniden bir deneyelim. Arada dipte kalan pislikler geliyor. Tekrar tesisatı basınçlandırayım. Evet, tesisatı tekrar basınçlandırdım. Tekrar bir o basınçla birlikte boşaltalım içeride ne varsa. Su bayağı duruldu. Şu kovayı boşaltayım. Bir temizleyeyim. Şimdi kovayı boşalttım. İlk çıkan pislik kadar bir pislik daha çıktı. Şimdi hattı tekrar basınçlandırdım. iki nokta yedi barda hat. Tekrar bir tahliye edeceğim. Suyun rengi bir nebze düzeldi. Kalın pisliklerin de çoğu gitti. O ilk basınç önemli. Şimdi tekrar bir basınçlandıracağım. Evet, hattı tekrar basınçlandırdım, geldim. Açalım. Bu duruluk yeterli bu petek için. Aynı işlemleri diğer petekler için de yapacağım. Bütün petekler temizlendiğinde tesisatımı devreye alacağım. Petek içerisinden, yani kombi içerisinden geçirmeye başlayacağım. Bu şekilde peteklerinizi kendiniz evinizde temizleyebilirsiniz. Bir zorluğu yok. Faydalı bir video olduğunu umut ediyorum. İyi günler diliyorum.